Şu anda Soma Kaymakamı Bahattin Atçı'yla da irtibata geçtik. Kendisi de içeride bazı kişilerin çıktığını ve bazı işveren çavuşlar madenin önünde, ocağın önünde içtima yaptılar. İçtimada girenler biliyorsunuz, yer altına girenler çıkarına girerlerken içtima yapılıyor, sayılar alınıyor, çıkarken yine sayım yapılıyor. Şu anda 580 kişinin ocağa indiğini belirttiler ve içeride de 300 kişinin kaldığı, diğerlerinin çıktığı tespit edildi. Şu anda ekipler, devamlı kurtarma ekipleri geliyor. Şu anda içtima yapan, kurtulan arkadaşlar arkadaşlarının durumlarını anlatıyorlar. Aniden trafonun patlaması sonucu zaten tam biz işimizi bitirmiştik gündüz vardiyasında. İşimizi bitirdik. Yavaş yavaş çıkmaya hazırlanıyorduk dedikleri bir sırada trafonun patlaması ve her tarafın simsiyah olduğunu ve ondan sonra ocakta bir telaş olduğunu belirttiler. Kendi gayretleriyle dışarıya çıkan madenci kişiler, yer altında o vardiyada çalışan kişiler içtimaya alındı. Biraz önce de dediğim gibi Kaymakam Bey'in de açıklamasına istinaden 580 kişinin 300 kişisi içeride, diğerlerinin çıktığı tespit edildi. Ve şu anda burada bazı kişiler, yer altında çalışan kişilerin aileleri olayı duyar duymaz buraya geldiler ve burada çok büyük bir karışıklık var. Aldığımız duyumlara göre Manisa'dan da Çevik Kuvveti Soma'ya madene geldiğini, geldiği, hareket ettiğini duyduk. Her taraf zaten ambulans dolu. İlgililer burada. Soma Belediyesi'nin ambulansları, itfaiyeleri burada. Yani burası bir curcuna gibi görünüyor.
Evet.
400 metre, yani 4 kilometre onların tabirinde, yani 4 kilometre kadar uzaktayız kömüre ulaştığımız, bizim çalıştığımız yerler diyorlar.
Evet.
Yani bunlar kuyu olarak değil, desendere diyorlar bunlara. Desendere eskiden yer altında direkt aşağı inen kuyu, bir de Soma bu olayın olduğu yer Desendere. Direkt karşıya gidilmek suretiyle 4 kilometre gitmişler bunlar. Şu anda bu madende şimdiye kadar hiçbir şey olmadı. Soma'da diğer özel madenlerde oldu. Fakat bu madende olmadı. Bu maden gerçekten Soma'nın hemen hemen iki tane özel madeni var zaten büyük. İki tane özel madenin ikisi de emniyet bakımından bir numara diyebilecek kapasitede çalışıyorlar. Yani bu madende ilk defa böyle bir olayın gelişi herkesi özel, yani bütün milleti emniyet amirleri var bu madenin bunlarla ilgilenenler. Hayatımızda ilk defa bir olayla karşılaştık. Şimdiye kadar uzun zamandan beri yer altında çalışıyoruz. İlk defa böyle bir olay başımıza geldi. Çok üzgünüz diyor.